Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Siz de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize bugünümüz. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Uyanlar sizin olsun, uymayanları evrene gönderin diyorum. Ve hepimizin birbirinden farklı tabii ki de yürek yarası var. Siz kendi neye niyetlenmek istiyorsanız yüreğinizdeki yaraya niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum ve şimdi sizinle de paylaşacağım gördüklerimi. Evet arkadaşlar, dışarıya taşmış yani böyle hatta devam eden, yani taşmaya devam eden, belli ki burada dışarıdan, yoldan, uzaktan, bulunduğunuz şehrin, bulunduğunuz ilin uzağında, memleketinizde bir mesele, bir şey var. Belki bu bir yurt dışı planıdır, programıdır, düşünmüşsünüzdür, uğraşıyorsunuzdur, haber bekliyorsunuzdur. Yok öyle yollar ya, nedir ki bu yollar diyorsanız, ya gelecek olandır ya gidecek düşünceleriniz, yani gitmeyi düşündüğünüz yerlerdir arkadaşlar. Bir fincana yol çıkmışsa bunun mutlaka bir mesajı vardır. Şimdi geçmiş tarafına baktığım zaman özellikle ki ben son zamanlarda yaşananların gerçekten zihinde varsa etkisi mutlaka fala yansıdığını düşünen, dolayısıyla da yorumlayan biriyim. <clears throat> Baktığım zaman bir kere evet hakikaten şöyle klasiktir ya, aa ay doğmuş, ay doğmuş. Hani bu baktığın zaman o rahatlama eğer hissediyorsan fincanda gerçekten ay doğmuş. Ve bu fal ay doğmuş, evet. Nazarınız çok. Resmen beni esnetti şu an. Şurası özellikle çok ciddi anlamda. Ağırlığınız olan bir fal açıkçası arkadaşlar. S, F harfleri var. İki kişi. Bu ağırlığınız olan nokta, konu neyse sizin hayatınıza dair oturmuşsunuz böyle. Aslında ikinizin de payı var gibi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hemen onun altında oturuyorsunuz böyle. Sanki bir ağacın altında oturmuş ve konuşuyormuş gibi çıkmışsınız. Böyle sizi zaten o yük gittikçe sıkıştıran ve ya da o yükü para olarak değerlendirirsek paranız çoğaldığı için bir şekilde konuşuluyorsunuz. Sanki Hani yükünüz, paranızın ödeme tarihi geldiği için o iki kişi ama konuşuyorsunuz. O sizi aslında sıkıştıran ve sıkan bir durum olarak yansıyor. Haricinde şurada hele ki son bu parayla ilgili sıkıntıyı konuşmuşsunuz, bir plan düşünmüşsünüz ikiniz ama. Şurada 15 gün. Evet, burada 15 gün içerisinde son bir ay diyemeyiz ona, yani 3 hafta belki. Birileriyle kozlarınızı paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani karşınızdaki insan resmen kızgın, kırgın ama gerçekten sizin kadar uzayıp gitmiş bir mevzusu da yok. Hemen çok çabuk, sanki hemenmiş gibi burada görünen. O yüzden şunu söyleyebiliriz. Bu yakın zaman içerisinde karşılıklı olduğunuz bir insan fevri olduğu için belki de bir tezat, zıtlaşma haliniz var. Fakat sizinkisi artık buradan da diyorsunuz ki buradan uzatırsak Bağdat'a yol olur. Dolayısıyla burada bir hesaplaşmanız ama sonra sizin özellikle bir kalbiniz çıkmış. Kimle hesaplaşacaksınız bilmiyorum ama kalbiniz çıkmış, çok mutlu oluyorsunuz. Yine içeriğinde para olan bir mevzuyla alakalı iki kişi de sizden sanki bu sonucu haber bekliyormuş gibi çıkmış. Yani şu son bir aydır diyelim ona, 3 hafta aslında ama hani rakamlarla alakalı sürekli böyle ya şu mudur bu mudur diyenler var. Son zamanlarınızda tarihsiz de birisiyle ani bir sert, o sert aslında o ani yani. Sizin zaten uzayıp gitmiş bir mevzunuz bu. Buradan gıkınız çıkmamış senelerce. Ve sonrasında size hemen gelen başınıza duran bir kalp. Parayla alakalı kazanım sağladığınız bir nokta. Ve iki kişi sizden haber bekliyor. Ve bu bekleme sürecinden sonra öyle bir rahatlama haliniz var ki. Şurada altında ezildiğiniz para vardı. Şurada da artık ne yapacağını bildiğiniz bir yöneteceğiniz bir para durumu varmış gibi çıkmış. Haricinde çok net bir şekilde önümüzdeki süre, bu arada bir imza belge durumu da var yansıyan. Sanki şey gibi siz bu imzalık durumunuzu, imza attığınız durumunuzu sanki düşünmek, hayal etmek, uygulamak için adım atmak niyetindesiniz Haziran başlarında. Bir hayaliniz var. Onda da bir imza atmak durumundasınız. Buna dair de çok net bir şekilde bir hayal durumu söz konusu. Fakat bu hayal sadece hayalde kalacak bir şey değil tabii ki de. Sadece kurmaya başladığınız ya da niyetlendiğiniz bir şey olarak yansımış. Haziran ayı içerisinde bununla alakalı olarak net bir anlaşma sağlayacak olduğunuzu görüyorum.
Oldukça ağırlığınızı hissettirdi açıkçası bu fal bende. Böyle bir ne diyelim ona? Yani üstünüzde bir ağırlık var olabilir. Kısa sakarlıklar, küçük basit sakarlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Haricinde yani bir ağırlık hissedebilirsiniz. Hep yorgunmuşsunuz, hep uykusuzmuşçasına. Bu arada tabii ki de ben astroloji dersi de alıyorum. Yani Haziran ayının neredeyse ilk haftasına kadar sürecek olan bir gezegen durumu var. Onunla alakalı çok fazla rüyalarımız mesela çok etkileyicidir. Tetikler rüyalar hissederiz çok fazla. Altıncı hissimiz kuvvetlidir. Baş ağrısı, boyun ağrısı gibi etkileri var. Hani onun ağırlığı mıdır vallahi bilmiyorum ama ben şu an bu falda özellikle ya siz çok yaşayacaksınız bunları diye ben hissediyorum. Ama şu an acayip bir ağırlık çöktü bana. Özellikle şuradaki bölgeden çöktü ama evet, kusura bakmayın. <laughs> Ağırlık varsa hissediyorum maalesef. Şimdi burada aldığınız, niyetlendiğiniz bir belge durumu, imza, resmiyet içeren bir konu var. <clears throat> Bununla alakalı şöyle yapıyorsunuz bununla alakalı olarak. Haziran ayının ortasında birisi sizi gözetliyor. Bir karşılıklı anlaşma var gibi çıkmış. İçeriğinde para var. Üstüne leylek konmuş. A harfinde bir leylek konmuş. Bir parasal konunun üstüne. Arada sizi izleyen kara kara gözleri olan birisi var. Haziran ayında hayal ettiğiniz midir? Niyetine girdiğiniz midir bilmiyorum. Parasal konuyu içeren bir şekilde anlaşmanız var. Leylek havada değil, böyle bir paranın üstüne, çatısının üstüne konmuş gibi. Parayı da çatı olarak görüyorum. Bunu da çatının üzerine konulmuş bir durumda görüyorum açıkçası. O yüzden şunu söyleyebilirim. Burada net bir şekilde hayalini kurduğunuz şeye adım atmaya son az kalmış. Resmen yani Temmuz ayında yüzünüzün güldüğünü görüyorum. İnsanlara böyle bir şey bayrak tutar gibi kaldırmış bir şey ispatlıyor gibisiniz. Yani sizin hayalini kurduğunuz artık sonun niyetine girdiğiniz her neyse sizin için. Şurada Haziran'da anlaşmasını yaparsınız. Temmuz ayında çok rahatladığınız çıkmış. Bir tane şey görüyorum. Elinize böyle bayrak bu şekilde sallıyor gibisiniz. Dolayısıyla ben sizin Haziran ayında ne yapacak iseniz onunla alakalı gerçekten çok fazla ileriye dönük, çok ileriye dönük bir müjde vereceğinizi. Yani yıllardır düşünüyordum oldu, aylardır planlıyordum geldi. O haberi işte şu kadar zamandır düşünüyordum var dediğiniz bir şeymiş gibi.
Şimdi arkadaşlar bu biraz neden ağırlık olduğunu anlatıyor bana. Şu birazcık sussun, bekleyin, bir dinsin, insin diye. Ama neden ağırlık var? Bunu şimdi şöyle söyleyeceğim size. Az önceki ağırlık sebebi ortaya çıktı ayan beyan. Yani sizin yaptığınız şeyler çevrenizde ya idolsünüz ya rehbersiniz ya yönetici, yönetensiniz. Burada bir durum var çünkü bununla alakalı olarak. Dolayısıyla şunu net söyleyebilirim size. Nazarınızın olduğu bir hane ama aşk hanesi ama normal kendi haneniz. Keza bilinmezliklerinizin, daha doğrusu bilinmezlikler üzerine bilinmezlikler yaratan da bir iş hayatı vermekte. Özellikle şurası tamamen kof. Evet, içinizi rahat tutun. Herhangi bir şey olmayacak dediğim, baş baş konuşuyorlar diye eser geçerim ya hani. Es geç diyecek bir süreç o. Fakat şunu söylemek isterim ki şuradaki bir balığa benzeme, bir balinanın üstüne çıkmış gibi olma, bir arabayla bir yere gidiyormuşsunuz gibi olma. Tamamen yeniliklere sayfa açacağınız, bir rahatlama sonrasında atılacak olan, gidilecek olan bir yer, yol orası. Bir kere çok net şunu söyleyebilirim size. Ailenizin, kendi aşk hanenizin tarafından, daha doğrusu oradan başlayıp da aile ortasına kadar giden şöyle bir kalabalık var. Ya böyle bir çok ciddi anlamda iki aile tanınmış, bilinmiş, çevre çok konuşuluyor. Ya siz evli olduğunuz, evleneceğinizi, yani ya sizin tanıştığınız kişinin çok bilinmiş bir kişi ama eşi, kendi aileniz. Yani burada şu enerji var. Bu taraf konuşuluyor, bu tarafta kaynıyor. Ya evliliğiniz kaynayan kazanda sülale komple konuşuyor, çekemiyor. Buna ne dersek diyebiliriz arkadaşlar. Ya aşk hayatınızdaki olaylarla aile hayatındaki olaylar denk gelecek. Şuradan başlayıp şuraya giden bir ardı ardısına, hani ardı ardına dizilmiş kesilmeyen bir durum var olduğunu görüyorum. Bu da ya evliliğiniz ve ilişkinizle ilgili böyle sıkıntılı bir süreci, yani öyle bir süreç yaşamışsınız. Bununla alakalı olarak da net bir şekilde o dönemi yaşayacaksınız. Yazın çok konuşulacaksınız. Yazın sanki böyle birileri hani kızınız kaçacak eşe. <laughs> Eskiden yani şimdi tabir etmek istemedim açıkçası da. Hani böyle aniden onaysız bir evlilik yapılacak ve çok konuşulacak. Ya da siz işte kaçacaksınız yani.
Dolayısıyla burada bir şey var ve buradaki gördüğüm o şey arkadaşlar kesinlikle sizin çok uzunca bir süre konuşulmaya müsait olacağınız. İşinizle ilgili de neyi niyetlendiğinizi bilmiyorum. Çok basit, ufak bir konuşulma hali var. Dolayısıyla da şey diyemiyorum burada. İşle ilgili çok sıkıntılarınız var. Aman ha dikkat edin diyemiyorum. Ama boş ve çok konuşulacaksınız, onu biliyorum. Burada kendi bildiğinizi yapacaksınız, aydınlanmışsınız, yolunuza gidiyorsunuz, tankınıza binmiş gidiyorsunuz, arabanıza binmiş gidiyorsunuz. Sanki balinanın üstünde gibisiniz, etrafınız aydınlık. Aldığınız karar doğru. Siz her ne yapacaksınız ama evliliğiniz ama sülale burada sizi oldukça konuşacaktır belli ki arkadaşlar. Gerçekten enteresan bir özellikle tabak. Bana kalsa Ağustos ayında mesela siz full konuşuluyorsunuz, anlamadım. Ama evliliğinizde ama ilişkinizde ama ikisi de eş zamanlı olduğu için bu kadar çok gördüm bunu. Ama işte aniden birileriyle izinsiz evlenen kişilerin etkisiymişçesine sülale sizi konuşacak gibi görünmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah diyorum. Bugünlük tabii ki de benden sadece bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bakımım her sabah ve her akşam olarak devam ettiğim için her gün yeni iki bakımla karşınızda oluyorum. Nasıl ulaşacağız diye soruluyor. Aşağıda bıraktığım aslında açıklamalar kısmında link var. Linkte de bana ulaşabileceğiniz bir numara var orada. Hani gözden kaçıran arkadaşlarınız var herhalde. Sürekli belirtmek istemiyorum. Bunun dışında <clears throat> yani ben her bakım sonrasındaki sohbet etme noktam benim en keyif aldığım, inanın bana en haz veren noktalardan bir tanesi. Çünkü biliyorum ki oturduk şimdi sohbet ediyoruz sizinle. Çünkü biliyorum ki benim yaram, sizin yaranız, hepimizin yarası birbirinden farklı. Yani insanlar birbirlerini yargılamak haddine görüyorlarsa kendilerinde önce karşı tarafın yürüdüğü yoldan bir yürüyecek hele ki sizi anlayabilsin. O yüzden boş konuşmalarsa hele hele hiç takılmayın derim. Takılı kalmayın derim. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yesin diye dua eden biriyimdir ben. Sosyal hayatımda da yani ben böyleyim, dolayısıyla burada bunu yansıtıyorum. Ben de birinizin hayatına ufacık da olsa dokunabiliyorsam ne mutlu bana. Buket Hanım artık beddua etmiyoruz sayenizde diye yorumlar beni inanılmaz mutlu ediyor inanın. Yani beddua etmek bir çözüm değil, aksine ona benzemek gibi geliyor bana. O yüzden size nacizane tavsiyem benim şu. Siz karşı tarafa beddua edip onun enerjisini üzerinize almayın. Etme bulma dünyasında yaşıyoruz. Eden bulacak. Kim neyi yaşattıysa kendisi de yaşayacak. Siz sadece evrene gönderin ve gerçekten o kişiyle hesaplaşmanızı bırakın. Evren 9 ya da 18 sene içerisinde kim neyin layığını bulacaksa zaten bizzat yaşatıyor. Yaşattığı aynı duyguyu yaşamadan hiç kimse göçmüyor bu dünyadan. Böyle bir gerçek var. O yüzden arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum.
Her şeyden önce herkes kalbinin ekmeğini yesin ve siz de yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Kim neyi yaşattıysa, yani neyi yaşıyorsa inanın bana çözüm yarınlarda. O yüzden umudunuzu yitirmeyin diyorum. Büyük lafta konuşmak da yine insanı döner dolaşır. Ne dediysen yaşatır türden bir enerji veriyor. Sağlığımıza zaten sınandık. Başta sağlık diyoruz arkadaşlar. Her şeyden önce bugünlük benden bu kadar. Kesinlikle psikolojik sağlığınıza da dikkat ederek tabii ki de. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.